Bak sanki eline yapmış gibi ne hale sokmuş.
Bu yeni olmuş.
Bu yeni he.
Evet.
Bu gece yapmış bunu.
Şu an arıların sahibi burada. Ondan dün akşam burada ayı kovanlarını parçalamış. Maalesef üç kovanın da burada parçalandığını o da bizle beraber şimdi şahit geldi.
Üç tane kovan gibi. Bu arıların yerini değiştirsem oradan da gider. Bu arılar öyle de gider. Burada bıraksam ayı yiyecek. Ne yapacağımı şaşırdım yani.
Şu ana kadar kaç kovanı parçalamış oldu böyle?
Üç tane arı gitti işte burada. Üç tane arı gitti. He. Eve esasen birisini aldı. Dün akşam bu gece ikisini almış gitti götürmüş.
Şu anda şahit geliyorsunuz değil mi?
Arılar baksana perişan vaziyette arılar dolaşıyor buralarda. Devletimizden yardım. Biz amatör bir şeyiz yani, arıcılık amatör yapıyoruz. Yani bunun tam şeyini değil. Bak arıları da çekebilirsin içinde, bak kovanın içinde. Gerçek olduğu belli olsun. Bak bak iyileşersin. Bak onlar zaten şu anda içeri girmiş.
Evet, arılar da.
Bak. Burada harman dövmüş bunlar. Baksana ya, burada ne etmişler. Çerçeveler için arıları içi hep hayvanlar ölüyor. Ne yapacağız şaşırdık işte. Yani bir kovan dört beş bin liraya mal oluyor yani. Bu ne bileyim devlet verir mi vermez mi? Bu hayvanları bu kadar koruduğuna göre bize de sahip çıkması lazım yani.
Yani sizin talebiniz aslında burada hayvanların zarar görmesinden ziyade malınıza ve canınıza gasp ediyorlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Yani siz bunun
Yakında evlerimize girecek yani. Şu şu durum işte bunu kamuoyu görsün yani. Şu duruma yani ne diyecek yani devlet büyüklerimiz bunu ne der yani? Bizim halimizi düşün. Hayat şartlarına göre yani biz bunu yapacağız diye meydana getireceğiz diye uğraşıyoruz.
Bir merakla, hevesle. Ondan sonra bir anda bir gecede her tarafı boşaltıp gidiyor işte. Ne yapayım ben şimdi bunu? Ne yapacağım? Ne olacak?
Artık gündüzleri de gelmeye başladı değil mi?
Gündüz ya gündüz ilkindi saatinde bu, bu şu mahallede bir arkadaşımız görmüş işte bunu. Bana dedi böyle böyle. Ay, ulan gündüz, evvelsi gün gündüz bir tanesini yemişler işte. Bu gece de bunları dağıtmışlar. Gündüz geziyorlar bunlar yani. Ne yapacağız? Devletimiz buna bir çare bulsun yani. Biz ne yapacağız? Bu arıcılığı yapmayalım mı? Hem teşvik ediyorlar.
İşte burada köy işleriyle uğraşıyoruz falan. Arıcılık da bunun yanında yapıyoruz. Son zamanlarda bu ayı sıkıntısından dolayı artık gece uykusu yok gibi bir şey. Hani malımıza mı acıyalım, canlarına mı acıyalım, ayının canına mı acıyalım? Ee, böyle bir şey zor durumdayız. Ee, ilk ayı arıları dağıttığı zaman milli parkları aradık. Ee, dedik ki hani bu ayıyı alın buradan. Köy içinde geziyor. İnsanlar için de bir tehdit. Ee, bir ekip gönderdiler. Foto kapan kuruldu. Görüntü alacağız. Sonuç e, ayının ırkına bakacaklarmış. Hani çok nesli bol olan bir ayıysa vur emri çıkarıp avcı göndereceğim. Ya köylü zaten iki günde vuracak arıyı, ayıyı. Biz ayının canını kurtarmaya çalışıyoruz. Neyse milli parklar gönderdi. Foto kapanda görüntüyü aldık. Ortada kaldı. Hani e, bir şey de diyemiyorum. Hayvanlarla ilgili bayağı duyarlı bir insanım ben. Yaşam haklarına saygılı, saygı duyuyorum. Yaşamaları gerektiğine inanıyorum. Ama bu köy için de, insanlar için de tehdit, malımız için de tehdit. Şimdi kimseye de bir şey diyemiyorum. Bu süreç böyle milli parklara yansıdı şey olduğu için kimse ayıya da dokunmuyor. Ee, bilmiyorum hani milli parklar bu konuda bir sıkıntı. Yani aldırması lazım. Ayının canına kastetmemiz, ayıyı öldürmemiz veya onların göndereceği ekibin öldürmesi bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Yani malımızın derdine düştük, canımızın derdine düştük. Nasıl çıkacağız bu işin içinden bilmiyorum. Ha, bu konuda artık ülkedeki duyarlı, bu işlerle ilgilenen insanların bir müdahale edip buna bir çözüm bulması gerekiyor. Hani ayının öldürülmesini de istemiyorum.